Merhaba arkadaşlar, ben şimdi slime oynuyorum.
Al bakalım.
Sen çıkarsın.
Ver ben çıkartayım. Ver kızım.
Hadi ik, ikimiz de beraber.
Tamam hadi gel bakalım. Gel bakalım. Tamam bana bırakır mısın?
Geliyorsun. Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın.
Yumuşacık. Çok güzel değil mi baba? Oo. Ay, eline bulaştı baba.
<laughs>
Baba.
Al bakalım Ayza. Şimdi oynayabilirsin kızım.
<laughs>
Beğendin mi Ayza mavi slime'ı?
Hı hı. Ay benim elim de bulaştı.
Ayza slime'a ne batırıyorsun öyle?
<laughs>
Ozmo'dan çıkan oyuncaklarını yapıştırdın.
Resmi çıkmış. Aa, balık resmi çıktı.
Aa.
Çıkart. Anne çıkarsana.
Ama onu çok çıkaramayız ki. O battı artık. Bataklığa battı Ayza.
Ay. Ne yapacağım? Baktı. Bak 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 bak. <laughs> Sen de oyna.
Çok güzel bir slime bu.
Ama anne oyuncak.
Hadi onu içine sakla. Kaybet onları.
Ay.
Bak. Hı
Yıldızı kaybedelim mi Ayza?
hı.
Şimdi yıldız kaybolacak.
Yıldız, yıldız.
Yıldız nerede acaba? Yıldızı bul bakalım içinden.
Evet.
Bak yıldız ağlıyor. Beni çıkarın buradan diyor.
Ne?
Slime yıldızı yuttu.
Bulaştı.
Aa, salyangozu da yuttu Ayza.
Ne?
Bak salyangoz da gitti.
Salyangozu kurtaracağım şimdi onları.
Hadi kurtar artık. Ellerini temizlemeyi bırak. Salyangozu ve yıldızı kurtar içinden.
Kurtaracağım, az, az kaldı.
Nasıl kurtaracaksın peki?
Görüyorum burasını.
Gördün mü? Aa, ben de gördüm.
Salyangozu şimdi kurtaracağım. Kurtaracağım.
Yapma ama öyle. Aa, kurtarıyorsun galiba. Şimdi de ozmo kafalar. Kurtardın mı? Bravo. <laughs>
İğrenç oldu elim.
Ellerin iğrenç mi oldu? Slime iğrenç bir şey değil mi? <laughs>
Damlıyor, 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 damlıyor. Damlıyor.
Aa, yıldız orada Ayza. Hamur gibi yoğurabilir misin onu? <coughs> Elinde mi sıkıştı kaldı? Kurtarıyor musun kızım? Neden bağırıyorsun? Çünkü slime çok zararlı ve kötü bir şey bence. Bakın Ayza'nın eline yapıştı. Bence çok sağlıksız ve çirkin bir şey. Ayza da artık oynamayacak onunla.
Git.
Çünkü eline yapıştı.
Git. Git.
Şimdi Ayza'nın elini kurtaracağım ve temizleyeceğiz. Bir daha da slime'la oynamayacağız. Bunu da çöpe atacağız. Değil mi Ayza?
Aa, İşte.
Bakın arkadaşlar, Ayza'nın eline yapıştı. Çok iğrenç. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Ayza. Ayza.
<laughs> Ben balon şişireceğim. Damlıyor, damlıyor, damlıyor. Yapış.
Ayza oynamak istiyor musun yoksa çöpe mi atalım slime'ı?
Ee,
Ayza oynamak istiyor musun, çöpe mi atalım?
oynamak istiyorum.
İstiyorsun. Güzel mi peki?
<laughs> Elime yapıştı.
Bak baban kurtardı Yıldız'ı.
Elimi aç.
Yıldız buradan çıkmak istiyor Ayza. Ne yapacağız?
Ben onu şimdi kurtaracağım.
Tut bakalım. Tut bakalım ucundan. Kurtar.
Önce babam elimi iyileştirsin. Ben, hayır ben çıkaracağım anne.
Ya ama sen hala elinle uğraşıyorsun. Bak ben çıkardım bile. Yıldız kurtuldu.
Ya ben çık ama ben çıkaracaktım.
Al o zaman batıralım. Tekrar sen kurtar onu.
Ne?
Salyangozu kurtar.
Yıldız kaybolsun. Yıldız kaybolsun.
Yıldız kayboldu mu?
Hı hı. Şimdi salyangozu kurtaracağım. Bu nasıl? Ay, iğrenç. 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 Değil mi?
Evet.
Damla damla anne. Anne.
Çok eğlenceli.
Yıldız kurtaracağım. Yıldız burada. Yıldız.
Yakala yıldızı. Yakala, tekrar yapışıyor. Ayza, yıldız tekrar yapıştı.